Evet, sonra diyorsunuz ki Beyaz Kurt ülkeye sallıyor. Sanki yurt dışında bu tür olaylar dönmüyor. Bak size yemin ediyorum bu videoda kesinlikle ve kesinlikle ülkeye sallama yok. Hatta tam tersine tebrik etmek istiyorum. Tebrik etmek istiyorum çünkü böyle bir sistem, böyle bir hizmet yurt dışında yok. Çok memnun kaldım. O kadar memnun kaldım ki hizmetten. Hemen arkadaşlarıma yapmam lazım bu şakayı. Hatta YouTuber'ların bu konu üzerine şaka videoları yapması lazım. Arkadaşımı karantinaya aldırdım, çok riskli oldu. Arkadaşımı 5 ay boyunca karantinaya aldırdım, kafayı yedi. Neden bahsettiğimi birazdan öğreneceksiniz. Selamlar dostlarım, ben Beyaz Kurt. Bugünkü konuşacağımız konu gerçekten çok garip. Herhangi bir dolandırıcılık aslında söz konusu değil. Gerçi söz konusuysa bile ben bundan bahsetmeyeceğim. Bugün bahsedeceğimiz konu 15 yaşındaki insanların Türkiye'de neler yapabileceği. Bildiğiniz gibi insanların TC kimlik numaraları yıllar yıllar öncesinden zaten sızdırılmıştı. Fakat yeni yeni gündeme geldi. Ben açıkçası sosyal medyada bu kadar fazla kötü olayın üst üste gelmesinin nedeninin bu olayların aslında gündeme gelmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Neden mi? Çünkü zaten bu olaylar yıllardan beri vardı. Fakat şu anda bu olayları yapanların sayısı bir hayli arttı, farkında mısınız? Evet. Bunların nedeni bu. Olayların gündeme gelmiş olması. Yani şöyle diyeyim, bu Twitch sahte bit olaylarını biliyorsunuz ki ben gündeme getirmedim tabii ki. Gündeme gelmesi gereken bir olaydı ve jahrein gündeme getirdi. Ama tabii ki bu her gündeme gelmiş olaylarda olmuştur. Bazı kesim bu olaylardan ders çıkartır, bir daha da yapmaz. Bazı kesimse bu olaydan nasıl para kazanacağını araştırır ve işe koyulur. Yani evet, Twitch'te sahte bit olayı falan kötü bir şey, bunun ben de farkındayım. Fakat insanların %80'i bu işin kötü olduğunu düşünse bile %20'si ise bu işi öğrendikten sonra ben bu işten nasıl para kazanabilirim diye düşünmeye başladı. Ve belki de bu nedenden dolayı sahte bit olayını yapan kişilerin sayısı şu anda çok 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 arttı. Kimlik bilgileri de zaten bu yüzden ifşalanıyor. İnsanların kimlikleri 2015'ten beri internet sitelerinde var. Fakat bu olayın bu kadar fazla gündeme gelmesinden dolayı bazı insanlar bunu yeni öğreniyor ve araştırıyor. Ve bu sayede de bundan nasıl para kazanabileceklerini öğreniyorlar aslında. Ve bu birazcık kötü bir şey ama yapabileceğimiz hiç de bir şey yok. Peki bunlarla şu an ne yapıyorlar biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten çok komik bir olay. Sizin TC kimlik numaranızı kullanarak ya da bir arkadaşınızın TC kimlik numarasını kullanarak onları karantinaya alabiliyorlar. Hem de 14 gün. Şimdi buradaki arkadaş Delta varyant karantinasını alacağını söylemiş kendisine. Fakat benim bildiğim kadarıyla Delta varyant karantinası 21 gün sürüyor, 14 gün değil. Kolpa sıkma ihtimali var. Ama olsun, zaten bizim konuşacağımız olay bu değil. Yani olaya bakar mısın lan? İnsanlar 500 lira karşılığında başka insanları karantinaya alabiliyorlar. Nasıl yaptıklarına dair çok da bir fikrim yok fakat büyük ihtimalle korona olmuş olan kişilere bu tarz TC kimlik numaralarını veriyorlardır ve onlar da büyük ihtimalle gidip ben bu kişiyle temas halindeydim diyorlardır. Bu şekilde de karantinaya alınmış oluyorlar. İnsanların bunu kullanmasının iki nedeni var. Bir, sevmediği arkadaşları karantinaya aldırmak. Mesela Yiğit, benim en yakın arkadaşım. Oğlum Yiğit, bekle sen lan. O TC'ni bir bulayım, seni karantinaya aldıracağım oğlum. İki ve belki de en çok kullanılan yöntem kendisini karantinaya aldırmak. Tabii ki bunu yapma sebepleri okula gitmemektir büyük ihtimalle. Ama geldiğimiz duruma bakar mısınız ya? Gerçekten 10-15 yaşındaki insanların bile yapabileceği bir iş haline gelmiş. Şimdi bazılarınız diyecektir işte yaşını nereden biliyorsun falan filan. 14 yaşında olup da 2 milyon lira dolandırmış bir insan tanıyorum ben. Ve bu olay sadece 7 ay önce yaşandı. Benden şikayet etmemi beklemeyin. Şikayet zaten etmiştim fakat hiçbir işe yaramadı. Takipsizlikle sonuçlandı. O yüzden lütfen küçük yaştaki insanları bile küçümsemeyin. Bu tarz olayları herkes yapabiliyor ve ben 10 yaşındalar derken gerçekten küçümsemiyorum. Öyle olanları var çünkü. Abi bu ne demek ya? Bu nasıl bir açık yani? Nasıl oluyor da sen birini 500 TL karşılığında karantinaya aldırabiliyorsun? Ne günlere kaldık ya. <laughs> Lanet olsun bak gerçekten diyebilecek bir şeyim yok. Bu videoyu çekmemdeki asıl sebep aslında insanların bu konu hakkında bilgi sahibi olması. Ne kadar fazla insan bu konu hakkında bilgi sahibi olursa devlet bu işi o kadar hızlı bir şekilde çözer. Çünkü çözülmesi gereken bir olay yani. İnsanlar kendini sahte bir şekilde karantina altına aldırabiliyorlar, düşünsenize. Bu büyük bir güç. Bu gerçekten de bir güç sayılıyor bu arada. Her neyse, umarım devletimiz artık kış uykusundan uyanır ve bu tür olayları çözmek için ellerinden geleni yapar. Ben açıkçası devletimize bu konuda güveniyorum. Siz de inşallah güveniyorsunuzdur. Bu videoya like atmayan herkesi karantinaya aldırırım bak ha. Vallahi paraya kıyarım, hepinizi karantinaya aldırırım bak. Like atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.